Kesik koni biçimli K L cisimleri ve silindir biçimli M N cisimleri yatay düzlem üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu cisimlerin yatay düzleme uyguladıkları basınçlar eşit olduğuna göre ağırlıkları G K, G L, G M, G N arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada basınçlar eşitse bakın burası S, burası G M, burası G N. Ne yapacağız? Basıncı yazarken P neydi katılarda? Ağırlık bölü taban alanı olarak yazabileceğiz böyle. Bakın burası G L, burası da G K. Hepsinin basıncı eşitse şunu yazabilirim. G K bölü iki S eşittir G L bölü S. O da eşittir G M bölü S. O da eşittir G N bölü iki S olarak yazabilirim. Şimdi bu eşitliğin olabilmesi için G K'nın bir kere iki G, G L'nin G, G M'nin G ve G N'nin de iki G ağırlığında olması lazım. O zaman G K eşittir G N ve bunlar büyüktür. G L eşittir G M olmaz mı? Bu da nerededir? B seçeneğindedir.